Evet Harman abi, ilk isimle başlayalım.
Emre Aşık.
Doğru.
Maicon.
Doğru.
Bellamy.
Doğru.
Cafu'nun gençliği mi lan bu? Yok. Ya biliyorum oğlum ben bu oyuncuyu. Bilmem ihtimalim yok bu adamın benim. Denison hareketi yaptık.
Doğru.
Hyypiä.
Doğru.
Scott Carson.
Doğru.
Ozan Kabak.
Doğru. Çok iyi ilerliyoruz.
Ya niye söyledim bunu? Bak bilemeyeceğiz adamı. Çok iyi ilerliyoruz dedin. Bu çocuk kim ya? West Ham Çekiç. Ward-Prowse.
Doğru.
Paraguaylı. Değil. Newcastle. Biliyorum bu çocuğu. Sus. Forvet. Tanıyorum, sus. Forvet oğlum. Gitti şu anda Newcastle'da değil.
Pas dedik.
İspanya'ya döndü. Tanımıyorum.
Geçiyoruz.
Katiyen tanımıyorum. <laughs> Ya tanıyorumdur da çıkaramadım oradan. Oliver Kahn.
Doğru.
Can'dır. Teddy Sheringham.
Doğru.
Aa, bu Manu bir dakikada iki tane atınca çöktü. Guluk guluk ağladı. Samuel Kufuor oturdu ağladı guluk guluk.
Doğru.
Aa, bu kim lan? Aa, George Weah mı bu?
Hayır abi.
Bu hangi ülke ki oğlum bu? Mali mi bu?
Gana.
Gana mı? O zaman bu şeydir. Belli. Ayew. Bir tanesi. Artık onu size bırak.
Abedi Pele.
Babaları işte. Bu Galatasaray'ın yeni transferlerinden. Derrick Köhn.
Değil abi, geçiyoruz.
Yazık. Turam, Khéphren.
Doğru.
Youri Djorkaeff.
Doğru.
Robert Enke.
Doğru.
Ne forması bu? West Ham mı bu?
Celta Vigo.
Aa, tanımıyorum.
Geçtik.
Babam. Bu adam benim babam. Walter Samuel.
Doğru.
Henrikh Mkhitaryan.
Doğru.
Delgado ile Ricardinho yan yana oynar mı kavgası yaptı yıllarca Beşiktaşlılar. Ricardinho.
Doğru.
Aa, Srna.
Doğru.
Bir an Van Hooijdonk zannettim ama Van Hooijdonk değil, stoper olan bu. Bu stoper olan. Neydi bu stoperin adı?
Çıkar mı?
Sus. Oğlum bu stoperi Fenerbahçe'nin yıllarca stoper mevkinde pozisyon kovaladı. Luciano değil bu. Ne bu? Bu herifin adı neydi? Bilmiyorum, hatırlayamadım.
Geçelim abi.
Guti.
Doğru.